Merhabalar, merhaba. Merhabalar, merhaba. Merhabalar. Nasılsın muhtarım? Merhabalar, merhaba. Merhabalar, merhaba. Yılların yolu bu.
seksenden öncesi.
Çok güzel.
seksenden öncesi.
Hı hı.
Sayemizde asfalt kavuştu.
Çok güzel. Soma Belediyesi ile Manisa Büyükşehir Belediye'mizin ortaklaşa yaptığı eski Soma Savaştepe yolundayız şu anda. Ee, çok kullanılan bir yol. Ee, özellikle birçok köyümüzün, kırsal mahallemizin kullandığı bir yoldu. Burada muhtarlarımızla, vatandaşlarımızla buluştuk. Ne kadar doğru bir yatırım olduğunu yerinde de gördük. Doğru yatırımı bize yönlendiren Soma Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Muhtarlarımıza çok teşekkür ederiz. Bu şekilde belediyemizin kaynaklarını iki belediye, hem ilçe belediyesi hem büyükşehir belediyesi doğru şekilde kullanmaya devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki senede eksik olan yerlerimizi hemen hepsini tamamlayacağız. Tek kat yaptığımız yerle ikinci kat yapacağız. Manisa'mızın, Soma'mızın ulaşımla ilgili tüm sorunlarını çözmek için elimizden gelince çalışacağız. Ben emeği geçen tüm işçi arkadaşlara, emekçi arkadaşlara, Soma Belediyesi'nin, Soma Belediyesi çalışanlarına ve muhtarlarımıza, vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yolumuz hayırlı olsun inşallah. Sağ olun.
Eski Soma Savaştepe yolu olarak bildiğimiz yol yıllardır toprak yol olarak vatandaşlarımız tarafından kullanılıyordu ve bu konuda da çok şikayetler alıyorduk. Manisa Büyükşehir Belediye'mizin ve Soma Belediye'mizin katkılarıyla yolumuza birinci kat sathi kaplama şeklinde ilk asfaltımızı yolumuzda buluşturduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de önümüzdeki asfalt sezonunda ikinci kat kaplamasını da yapıp vatandaşlarımızın konforlu bir şekilde kullanacağı hale getirmiş olacağız. Bu güzel çalışma ve hizmet için ben bugün aramızda bulunan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Efendim hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar güzel burada kadın esnafını ne kadar çok. Çok güzel. Sercan Başkan'la geziyoruz. Hem bir yola bakalım dedik. Sağ olun. Yol, biz de çok seviyoruz. Nasıl, yoldan memnun oldunuz mu? Kaldık? Tamam. Yine yapacağınız bir şey olursa da her zaman. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Sağ olun. Güzel olmuş gerçekten.
Çocuklar fotoğraf çekilmek
Tabii çekelim.
Çekiyorum. Buradayız başkanım.
Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? İyiyiz biz de Sercan Başkan'la dolaşıyoruz. Maşallah ne güzelmiş o öyle. Ay ne kadarlık?
dört aylık.
Allah bağışlasın inşallah. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Merhabalar. İyi günler. Kolay gelsin.